Merhaba arkadaşlar. Sizlere ikramiye ödemesi hakkında bilgilendirme yapacağım. Öncelikle ikramiye hakkında kısa bir bilgi vereyim. İkramiye, toplu iş sözleşmesinin ikinci döneminde yer alan 0 Haziran 2022 ve 31 Mayıs 2023 tarihleri arasında işçilerin 40 günlük ücretleri tutarında yapılır. İkramiyelerin 20 günü Ağustos ayında, 20 günü ise Ocak ayında ödenir. Ağustos ayında hepimiz %20 vergi dilimine girmiş bulunmaktayız. Bu yüzden ikramiyemizden normal şartlarda %20 vergi kesilerek hesaplarımıza 3529 TL civarında bir ücret geçmiş olacaktı. Ama yeni vergi istisnası düzenlemesi ile maaş ödemesinden önce yapılan bir ödeme varsa o ödemeye vergi istisnası uygulanır. Buna göre Ağustos ikramiyesi Ağustos maaşından önce ödeneceği için vergi istisnası ikramiyeye uygulanacaktır. 3529 TL dediğimiz ödeme istisna ile 4400 TL civarında hesaplara yatacaktır. Ocak döneminde olduğu gibi hatırlarsınız, o dönemde ikramiyeden istisna yapılıp maaştan kesinti yapılmıştı ve herkes bunu yanlış anladığı için tepki göstermişti. Aynı tepki, aynı yanlış anlaşılma olmasın diye detaylı bir açıklama yapmak istiyorum. Ocak döneminde olduğu gibi ikramiyeden kesilmeyen vergi maaştan kesilecektir. Ağustos maaşı, yani Eylül'ün 7'sinde hesaplarımıza yatacak olan maaşımızda ikramiye artı maaşın vergisi kesileceği için daha düşük olacaktır. Ama buradaki düşüklük herhangi bir kayıp değildir. Toplamda ikramiye artı maaş tutarınız neyse yine aynı tutarda ödeme alacaksınız. Değişen tek durum yeni vergi istisnası usulünden dolayı her iki vergi kesintisi maaştan yapılacaktır. Örneğin bu bir örnektir arkadaşlar. Maaş artı ikramiye toplamı atıyorum 10.000 ise yine totalde cebimize girecek tutar 10.000 olacaktır. Yani hangisinden kesildiğinin bir önemi yoktur. Toplam tutar her halükarda yine ikisinin toplamında neyse o olacaktır. Sadece vergilendirme şeklinden dolayı ikramiye önce olduğundan ikramiyeyi fazla alacağımız için kesilen maaş artı ikramiye vergisinden dolayı maaşlar daha düşük olacaktır. Özetle 3529 TL yatacak olan ikramiye vergi istisnası uygulanacağı için 4400 civarında hesaplara geçecektir. İkramiyemiz önümüzdeki hafta içinde herhangi bir aksilik olmazsa hesaplara geçecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay.